Düelden saldırdıkları zaman nasıl Anadolu insanı akın akın.
Biz Başbakanımız Erdoğan'ı desteklemeye geldik. Biz Hollanda'dan geldik, Groningen şehrinden.
Gelen misafirlerimiz sahneye göre sağ, size göre
Kendi arabamızla geldik.
Orta taraf.
Türkiye'ye destek için abi. Tayyip'e destek için. Almanya'ya görsün yani bu medyayı böyle olmadığını, gerçek yüzü burası olduğunu, Türkiye Erdoğan'ı desteklediğimizi hep beraber bütün ailecek geldik buraya.
Ben Krefeld'den katılıyorum. Buradan Başbakanıma söylemek istiyorum. Türkiye her zaman seninle. Her zaman senden gurur duyuyoruz. Her yerde sen varsın. Allah'ım sen bizim başımızdan eksik etme seni. Kılıçdaroğlu buradan görsün, görsün demokrasi nasıl olur. Biz demokrasi elçisiyiz. Başbakan'a buradan selamları söylüyorum.
Biz hemen hemen 450 kilometre falan yol geldik. Yok, otobüse geldik. Evet.
Kardeşimin
Efendim?
Neden katıldınız bu mitinge?
Biz Tayyip'i desteklemek için, Başbakanımızı desteklemek için ve Başbakanımızı yedirmemek için. Aynı bu şekilde.
Yapmak için gelmedik buraya. Ülkenin umudu olan, milletin umudu olan 80 yıldır özlemini duyduğu, hasretini duyduğu bir Alnın açık olur, yüzün olur, eline aldığı yerde. Yürü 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 kaldığı yerde. Bayrağı seninle. Dik dur, dik dur, sakın eğilme. Bu millet, bu millet, inan seninle. Evet. Asırlardır yangın yeri bu sinem, 90 yıldır çile çekmiş hep ninem. Yürü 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 kaldığı yerde, bayrağı eline aldığı yerde.
Damarda kanımızda, kendi öz canımızdan geçtik memleketi için. Hak olan doğrumuzu, duyun bu çağrımızı.
Herkese bağrımızı açtık memleket için, açtık memleket için, açtık memleket için.
Bayraklar!
Her şey memleket için, her şey Türkiye için, her şey.
Boyunca kendi değer toplanıyor diyerekten sadece onların sesini duymak, diğer meydanları duymamak, asıl bunlar demokratik değerlerden uzaklaşmak anlamına gelir.
Rahmetli babam. Susarsa
Bunu helal etmesin. Beynim.
Fransa'dan, Hollanda'dan, İsviçre'den gelen değerli Avrupalı demokrat kardeşlerim. Bugün burada demokrasiye, ülkemize, ülkemizin birliğine, bütünlüğüne, kültürel değerlerine, küresel barış ve adalete sahip çıkmak için toplandık. Bugün burada Türkiye'mizin ekonomik ve siyasi istikrarını sandıkta tecelli eden milli irademizi, yükselen değerlerimizi koruyacağımızı ilan etmek için toplandık. Bugün tutmayacak, tutmasına da müsaade etmeyeceğiz. Demokrasi milletimiz için vazgeçilmezdir. Türkiye ve Avrupalı Türkler olarak Avrupa'nın birer parçasıyız. Avrupa ile daha fazla bütünleşme yolunda ilerleyeceğiz. Kardeşlerim, biz
Size Türkiye'den, Anadolu'dan, Trakya'dan bol bol selamlar getirdik.
Buraya gelirken gördüm. Milli iradeye sahip çıkmak için, demokratik iradeye sahip çıkmak için bu meydanı dolduranlar bugün bu meydandan dünyanın her tarafına demokrasi, barış ve kardeşlik mesajı veriyorlar. Almanya'dayız, Düsseldorf'tayız. Berlin'deki kardeşlerimizi, Köln'deki kardeşlerimizi, hepsini ve diğer yerlerdeki kardeşlerimizin tamamını buradan selamlıyoruz. Şimdi kardeşliğe inanarak halkların iradesine darbelerle, cuntalarla el koyulmasını reddediyoruz. Bakın, bizim tarihimiz milletin iradesi.
Şimdi hep beraber buradan sevgili Başbakanımıza, saygıdeğer Başbakanımıza hep beraber bir sevgi ve saygılarımızı sunalım. Evet, Sayın Başbakanımız şu anda size hitap etmek üzere başlayacaklar. Lütfen sessiz olalım. Sayın Başbakanım, saygılarımızı sunuyoruz. Millet sizi bekliyor Sayın Başbakanım.
Sevgili kardeşlerim, sevgili gençler, sevgili çocuklar, sizi hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bu AKP'ye bu güzel ilişkiyi tertip ettiği için ayrıca şükranlarımı sunuyor. Coşkunuzu, heyecanınızı, aşkınızı ve sevdanızı orada, Düsseldorf'ta gönül